Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Deprem oldu ama biz yine de ara ara bu taşeron meselesini dile getirmeye devam edeceğiz. Geçen hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde muhalefet milletvekilleri tarafından taşerona kadronun ne olduğu, taşerona kadronun ne zaman verileceği dile getirildi arkadaşlar. Deprem var biliyoruz ama yine de biz de sizin meselelerinizi ara ara gündeme getirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Sizlerin sesi olmak adına, çünkü kanalımızda 71 bin abone var. Bunların çoğu taşeron işçi ve kamu işçisi arkadaşlar. Sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Muhalif milletvekilinin açıklamasını sizlere sunuyoruz arkadaşlar.
Kitlelerde sorunlar var. Özellikle son günlerde sosyal medyada çok fazla gündem olan hususlardan bir tanesi de yine bu taşeron meselesi. Hükümet biliyorsunuz taşeronlara kadro verilmesi konusunda geçmişte şimdi o zamanki muhalefet partilerinin de efendim katkılarıyla bir adım atılmıştı. Fakat burada ciddi adaletsizlikler yapılmıştı. Şu anda kimlere verilmesi? Mesela kiralık araç şoförleri. Ya bak mesela eski başbakanlıktaki kiralık araç şoförlerine kadro verildi. Onun dışındaki kiralık araç şoförlerine kadro verilmedi. Böyle bir adaletsizlik kabul edilebilir mi? Bunlar devlet adına çalışıyor. 10 yıldır, 15 yıldır, ben de eski kurumda da 15 yıldır, 20 yıldır artık devletin bir personeli gibi çalışan ama taşeron üzerinde çalışan insanlar vardı, şoförler vardı. Bunlar hiçbirisi kadro alamadı. Hastane bilgi sisteminde çalışanlar bir kısmı kadro alamadı. Belediye işletmelerinde çalışanlar alamadı. Kitlelerde çalışanlar alamadı. İşte karayolları danışmanlık hizmeti. Karayolları bir sürü bir danışmanlık hizmeti alıyor. Müşavir firmalardan alıyor. Burada çalışanlara da yine kadro veriliyor. Bu mesele artık çözülsün. Adaletsizlikle bir yere varmak mümkün değildir. Bu insanları her gün her gün bu işlerle uğraşmak yerine işlerine odaklanması lazım insanların. Bu mesele çözülmesi.